Günaydın. Bugün pazar. Yusuf evde. Şahane bir kahvaltı yaptık. Aşkım sen zayıfladın ha. Ekranda da bayağı belli, yüzün küçüldü.
Yo yo, bayağı zayıfladım ya.
Kilo verdim bayağı. Düzenli beslenemiyor. Bir de evde rahattık kahvaltı saatimiz, öğlen yemeği değil mi? Ya aslında yemek veriyorlar da beğenmiyor yemekleri biliyorsunuz. Evde de pek yemek seçiyor. Şeyleri, kedilere kahvaltıdan kalan salamları verdim de <laughs> orada birbirlerine kapışıyorlar. Şöyle çaylarımızı aldık. Şahane bir pazar geçiriyoruz. Allah'a bin şükür. Planımız ne? Aras biraz dışarı çıkmak istiyor. Ben dedim küçük bir piknik şeyi ayarlayalım. Şurada bizim dağ taraf var ya, patika yolundan gidelim, mantar toplamaya gittiğimiz yer tarafı. Şey yapalım dedim. Küçük bir piknik yapalım, hava güzel. Yusuf da diyor restoranta inelim. Üst katta terasta otururuz. Hem oraları bir kolaçan ederiz. Gerçi yasak var ama yani jandarmalar da inşallah tanıyorlar da ceza falan yazmazlar.
Gerçi iş yerine gittiğimiz sürece kimse bir şey diyemez. Geçen sene yasaklarda da restoranta gidiyorduk biliyorsunuz. Çünkü bizim işletme olduğumuz için iznimiz var. Ay, mis gibi bir hava. Hiçbir şey yapmadım. Kahvaltıyı hazırladım sadece, tabaklarımızı. 5 tane tabak hazırladım. 2 tanesini aşağıya gönderdim. 3 tanesini bu kaşarlı olanı Aras yedi. Çünkü her şeyden yemiyor biliyorsunuz. Kaşarlı sadece <clears throat> salatalık biraz doğradım ona. Bitirdi kahvaltısını çünkü dedim dışarı çıkaracağız seni. Bugün ev işiyle falan hiç zaman kaybetmeyeceğim. Şöyle kahvemizi, çaylarımızı içelim. Hazırlanır yavaş yavaş çıkarız. Şimdi her iki tarafa da gidecek olsak da ben yine termosa bir çayımı alayım. Arası abur cubur işler alayım. Çünkü restoranta kaynar su falan vardır da ama belli olmaz, belki daha yürürüz ondan dolayı. Gene de ben çayımı, demlenmiş çayımı alayım. Komşular da herkes dışarıda bahçesine çıkmış oturuyorlar. Sohbet ediyorlar, çocuklarını çıkarmışlar. Bizim pazarımız böyle geçiyor. At çiftliğinden at turları çıkıyor. Yakın mesafeden göremezsiniz, yoksa çekerdim şimdi size. Burada bizim at çiftliği var yakınlarda. Turistleri at turuna çıkarıyorlar atlarla. Evet. Hiç böyle şey bir pazar geçiriyorum. Gayet relax. Her gün temizlik yapıyoruz zaten. Bugün de Yusuf evde, güzelce ailece değerlendirelim dedim. Annem de dedi ki kısır yapıyoruz bahçede, komşularla toplanacağız. Gel dedim anneciğim, bugün Yusuf evde, biz Aras'la göre bir program yapacağız. Tamam dedi. Ay. Şöyle bir tane Aras'ın sırt çantasını hazırladım. Çayımızı yaptık termosa. Saçlarımda dün duş almıştım da şey olmuş, iyice kabarmış, şapka taktım. Üstüme bir şey almadım ama terlerim yürürsem diye düşündüm. Arası sık giydirdim. Şu ayakkabılarımı bir giyeyim. <clears throat> Şöyle bir tane de altımıza bez aldım. Bir yerde dinlenmek istersek diye. Şeye daha istedi Aras, daha karar verdik. Ya şansımıza da güneş öğlene kadar çok güzeldi. Öğleden sonra hafif bulutlar geldi. Çıkıyoruz. Müzik şeyimi de aldım. Biraz size çekim yapayım. Ondan sonra müziği açacağım çünkü. Aras'a da elma falan aldım böyle atıştırma. Anne günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun canım?
Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz, Aras'a azıcık çıkalım dedik. Azıcık yürüyüş yapar geliriz. İyi misin?
Şükür.
İyi, tamam. Hadi gidiyoruz biz. Boncuk ne geziyorlar da?
Boncuğu çıkarmaya çalışıyorum.
Gel.
Ne gel? Çağır da o da gitsin, siz de çağır.
Hadi gel dağa gidelim. Gel bizi takip.
Gitsin gel de.
Tamam gel.
Gider.
Gel bakalım Boncuk neredesin? Hı.
Aras'a böyle beslenme çantasını hazırlamıştım. İçine de Fanta falan koydum. O suluğun ağzını iyi kapatmamışız. Şey döküldü. Fanta döküldü. Çantası ıslandı. İçine ıslak mendil koymuştum. Efendim canım.
Heyecanlı mısın? Dağda böyle resim çekilir.
Heyecanlıyım aşkım. Sen heyecanlı mısın?
Kedimi de getirelim. Kedim de merak et.
Sen heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlı.
Hadi bakalım.
Kedimi de getirelim.
Kedilerin hepsi sıraya düştü peş peşe.
Kedimi de getirelim mi?
Bilmiyorum, gelirse kaybolmazsa iyi. Hadi gel güneşi değerlendirelim.
Kedim de gelir.
Ay, ne diyecektim? Ah, elma falan aldım. Süt dilimi aldım Aras orada atıştır diye. Çok uzun süre kalmayız gerçi de. Azıcık değişiklik olsun.
Neyse o bizim peşimizden gelirse gelir. Neyse bıraktım. İstemedi gelmek. Gelmez o zaman. Yeter orada.
Ne var canım derede? Su çekilmiş mi? Hı?
<laughs> Babam birazcık kendime çekindim. Beraber.
Hı.
İkimiz çekindik telefonda.
Resim mi çekindiniz babanla?
Evet.
Ben siz.
Evet.
Tamam.
Anne.
Ha canım.
Suyumuzu, yiyeceklerimizi aldın mı? Muz falan.
Elini ver.
Ha, elma.
Evet aldım.
Tamam zaman hadi gidelim.
Stumbling home, we don't know where we're going. Should've turned back hours ago.
Hı.
Out of our mind, guess we're sleeping outside.
Bir tane <laughs> lalelerin arasında bir yer gözüme kestirdim. De burada su akmıyor çok fazla.
Anne üstün terliyor. Şunu çıkar şuradan.
Hayır anneciğim, bak aşağıda dere yatağı var.
Anne.
Burası iyi bence, gayet güzel. Şurada bir yerde dinlensek yeterli.
Evet orası güzel, hadi inelim.
Sonra yürüyüş yapmak istersek toparlanır gene gideriz, olur mu?
Hadi şuradan inelim anne. Ben buradan inerim.
Buradan inemezsin annem, çok dik bir. İkincisi de ayağını ayağını kırarsın. Gel. İnmek için gelmedik, oturmak için geldik. Hadi gelin.
Anne inerim şuradan.
İçecek molası verelim.
Şuradan inerim ben.
Baban nerede? Yusuf da diyor yürüyelim 2-3 kilometre.
Buradan inerim.
<laughs> Benim varis problemim var, o kadar uzun ya zaten yürüyemem. Hayır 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 oğlum. Aras. Ne yapıyorsun oğlum?
İnerim.
Gözün mü kara, yürek mi yedin sabah sabah, çık yukarı.
İnerim.
Tövbe yarabbi, başımıza bir iş gelecek de. Yusuf kayadan aşağıya atıyor kendini. Atlar geliyor. Onu sabah size gösterecektim ya.
Ya ineyim de görmesin bana.
Bakın.
Balkonda gidiyorlardı. Şimdi dönüş yapıyorlar. Merhaba.
Merhaba.
Evet, bir gün getireceğiz. Aras, ata binmeyi öğrenecek misin?
Merhaba. Evet öğrenirim.
Tamam, amca seni çağırıyor. Gideceğiz bir gün, tamam mı?
Tamam olur at. Hiç ata binmemiştim. Köpekleri de varmış baksana.
Evet aşkım. Gel öğreteyim sana atı diyor.
Ne güzel köpek.
Şu ortadaki Seyis, Yusuf'un arkadaşı.
Anne şunu çıkarsana, çok terledim.
Tamam gel bir yerleşelim ondan sonra.
Şöyle yırtarım anne, bak çıkaramıyorum.
Atları da size gösterdiğime göre ben artık bugün relax moduna geçebilirim değil mi?
Size atarsak.
Aras niye soyunuyorsun oğlum? Baban kozalak toplamış.
Anne terliyorum ya, terliyorum. Babam da terledi.
Aras baban kozalak toplamış bak.
Bunları kaynatacağız oğlum.
Kaynatıp ne yapacağız aşkım onları?
Bunu doktorlar şey televizyonda gösteriyor her gün.
Ne yapacağız bakayım?
Kıpkırmızı bir suyu çıkıyor aşkım, içiyorsun. Botoks bu. Şey ciğer.
Cilde mi sürülecek?
Şuradan kaşıyacağım anne, çıkarmayacağım bunu da.
Yerimiz çok güzel bakayım.
Alın bunları. Şuraya koyalım.
Kaşıyarsam şuradan.
Bu içindeki bütün şeyleri temizliyor işte.
Kaşırsam.
Bunları toplamış.
Oh ne güzel kaşıyorum ha. Tırnaklarım da keskinmiş. Bir şama olsam.
Hı. Mola vermek isteyen gelebilir. Bunları çantaya doldurayım ben o zaman. Çok güzel kokuyor ya. O yerimiz çok güzel de güneş gitmese iyidir.
Onları da
Oğlum sırtına bari yeleğini giy lütfen, esiyor.
Yok bu güzel ya bak. Böyle güzeller. Babamın üstünde bir tane tişört var, benim üstümde iki tane tişört var.
Böyle termosa yarım litrelik sabah git demlenmiş.
Bu ne yok yani.
Git hadi babanın peşinden. Bır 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 bari burada bir rahat bırak. Su aldım şöyle temiz. Aras'a portakal suyu içecek almıştım. Şeyinden dökmüş. Şöyle atıştırmalık bir şeyler aldım. Süt dilimi, peynir, peynir diyorum. Çikolata, elma falan filan. Bunu da sabah kahvaltıda hemen doldurdum zaten. Ki şarjını müziğimizi dinleyelim. Şimdi Neşet Ertaş'tan bir güzel türkü açacağım kendime.
Anne. Anne.
Plastiğim yoktu. Şu küçük bardaklardan getirdim çay için.
Kolay topluyor mu diye dalları getirdim.
Hayır anneciğim, dal götüremeyiz. Dal getirme.
Dal götürmeyeceğiz.
Şunların haline bir bakar mısınız?
Kozalak götüreceğiz anne.
Ne bulurlarsa toplayıp getiriyorlar.
Al bir.
Annem bak bize taze kozalak lazım. Böyle açılmış kozalak olmaz. Şöyle taze kozalaklardan toplamış. Yerimiz çok güzel değil mi ya?
Al iki.
Oo, kızlar vallahi çıkın çıkın gelin. Gelin.
Al üç.
Aras yapma, bunlar açılmış anneciğim. Bu kozalak işimizi görmez.
Tamam.
Bunlar topraklı. Bunun suyundan bir şey olmaz.
Hadi bakalım tamam.
Cross motorlar geçti aşağıya. Şimdi geri yukarı dönerler mi bilmiyorum. ATV motorlarıyla da turlar yapıyorlar bu tarafa doğru. Vallahi kimi atla, kimi cross motorla herkes doğaya kaçmış. Bizim de şurada dibimizde böyle şeylerden kendimizi mahrum bırakıyoruz. O kadar keyfim yerinde ki. Şuna bir bakar mısınız? Kayanın, taşın üstünde, şu resmen altında taş var. Çiçek çıkmış, görüyor musunuz? Şuna bir bakın, uçurumda kalmış artık, toprak falan yok. Ama soğanı, laleni, yabani lale bunlar. Bunlar ilk Nisan, Mayıs aylarında açıyorlar. Biz bunu soğandan daha önce götürdük, bahçeye diktik ama olmadı. Yani onun doğası burada. Ondan dolayı şu güzelliğe bir bakar mısınız? İlkbahar aylarında bunlar hepsi çiçek veriyor, beyaz ve pembe. Şahane oluyor. Vallahi keyfim çok yerinde. Motorlar geri dönüyor, azıcık göstereyim size de. Özellikle apartman dairesinden böyle doğa videoları isteyenlere gelsin kızlar. Öpüyorum sizi. Sizin yerinize de dinleniyorum bol bol. Aras babasıyla yürüyüşe gitti galiba. Geliyor motorlar. Yukarıda yine bir at çiftliği var. Orada böyle ATV motorlarıyla tur veriyorlar. Yani biraz önceki bahsettiğim at çiftliğinin diğeri, başka bir tane daha var yani demek istediğim. Gördünüz mü? Böyle adrenalinli sporlar hiç dikkatimi çekmemiştir bu zamana kadar. Bizim Aras da çok istiyor da binmek, daha çok küçük. Bulutlar da bir açıyor bir kapıyor ama güneş çok güzel. Birkaç resim çektim Instagram için. Çok güzel dinleniyorum. Resmen meditasyon yani.
Bir resmini çek.
<laughs> Ne oldu, battın mı? Ben sana inme demedim mi?
Ben de sana inme demedim mi?
<laughs> Şurada adımlarını atarken suya gömüldü.
Şaka yapayım dedim baba.
Ayakkabıları, elleri hep çamur içinde kaldı. Bakar mısınız?
Çek bir resmini. <laughs>
Bu da burada eğleniyor babası suya girdi diye. Daha fazla ilerleme, ayaklarını soy da öyle git.
Ben de geldim.
Elim ayağımı nereden yıkayacağım?
Elini ayağını ayakkabını soyup öyle git diyorum.
Nereye gideceğim hayatım? Battı zaten, batacak kadar.
Hadi gidersin baba.
Şurada ne güzel piknik yapıyorduk. Gitti, başını çamura soktu. Sen niye eğleniyorsun? Aman Allah, insan üzülür. Bu niye eğleniyor?
Anne ben de ineceğim.
Malzeme çıktı. Hayır, sen inemezsin.
Tamam inmeyeceğim.
Kesinlikle izin vermiyorum.
Şöyle bir şaka yaptım babama. İneceğim diye şaka yaptım. O da Anne. Ben aşağı indim baktım.
Gel şu yeleğini giy.
İndim aşağı. Anne aşağı attım. Bak aşağı indim.
Tamam, o çamurların dökülür de o babanın ayakları ıslak, hasta olmasın.
Aşağı indim anne.
Gel yeleğini giy bakalım.
Babamla aşağı indim. Lütfen niye gidiyor?
Ayakları ıslandı ya babanın.
Anne yağmur.
Nasıl olmuş, hasta olur.
Anne.
Giy bakalım, gidiyoruz.
Git. Niye?
Daha kendi bahçemizde de dururuz. Her yer doğa.
Anne.
Babanın ayakları ıslandı, yoksa kalırdık. Ben de şu çayımı alayım. Hadi bakalım.
Anne.
Heh.
Ona keşke ona gitme deseydim.
Bence.
Sokar adamı.
Bu kırk ayağın bir çeşidi ama öldürmeyeyim. Gene de gitsin anne, yazık.
Ama nasıl o? Kapkara kırkayak o kırkayak.
Topraktan mı çıktı?
Kız o kırkayak Nigar haşlar bizi.
Kırk ayak siyah olmaz ki anne, sarı olur.
Siyah olmuş işte daha kırkayak. Aman tövbe.
Büyüyor bir de. Annem şey yapıyor. Serada tohumlarını ekiyor. Ne tohumun var anne elinde?
Acı.
Acur. O süper.
Biber. Ondan sonra iki tane çiçek tohumum, turp tohumum.
Hı.
Onlardan birer tane çakacağım.
Çok sivrisinek var. Dikkat et, her yerini ısırır.
Isırdı bir tanesi kolumu.
Çok fena, içerisi sivrisinek dolu. Annem de güzel havayı değerlendiriyor. Kıyamam ben sana. Uf, biz eve geldik, Yusuf ayağını ıslatınca dedim daha fazla karnım ağrımasın.
Ben çilekler ne ettin? Gel hele gel.
Ben çilekleri oluyor benim çileklerim. Sen bir gör hem de nasıl pembeleşiyor Çiğdem'in verdiği.
Üstüne meyve dibine şey koy biraz.
Yukarıda güneşe koydum. Hı.
Şu var ya şu talaştan koy.
Talaştan. Tamam, bir avuç çıkarayım da dökeyim. Şey aslında bulabilsem solucan alıp solucanı içine atmam lazım. O onu toprağını havalandırıyor. Evimde hiçbir şey yapmadım biliyor musun anne? Olduğu gibi bıraktım çıktım, arasın gönlü olsun diye. Hem kendime de biraz değişiklik. Her gün ev işi, her gün ev işi.
İş bitmiyor evin işi.
Bitmez.
Ya.
Çileğini ayıklıyor annem. Ben bir arkayı dolanayım, azıcık daha güneş alayım, ondan sonra eve çıkarım. Yusuf da restoranta gidelim diyor ama.
Ne dolmuş?
Restoranta gidelim diyor. Arkaya geldim de. Güllerimiz şey vermeye başlamış. Ay sizi yerim ben ya. Tatlım benim. Şu zaten sarmaşık gül kıpkırmızı açıyor. Şöyle yukarıya doğru gitmiş dalı. Çok güzel. Bu fındık ağacımız. Hepsi filizlenmeye başlamış. Bugün hakikaten yazdan kalma bir hava var. Şu taraftaki komşumuz, çitin diğer tarafındaki komşularımız portakal ve limonlarını toplatıyorlar. Satıyorlar yani şeye. Hale satıyorlar. Halden elemanlar gelip topluyor. Şurada benim bir tane turuncu açan, resmen turuncu açan gülüm var. Yusuf burayı bilmeden budarken onu da bayağı kesmiş ama sevindim ki şurada kökü kalmış. Görüyor musunuz yapraklarını? Kayınvalidem dedi hiç üzülme bu çıkar dedi.
Ay, bir izleyicim sormuş ki aloe vera çok faydalı. Aloe vera'yı nasıl yetiştirebiliriz? Sen bu konuda bilgilisin. Şimdi ben çok şey değilim. Bu konuda hakim değilim. Hani çiçek yetiştirme, bitki yetiştirmede ama kayınvalidem çok iyi bilir. Bunlar herhalde meyveleri diye biliyorum. Ben ilk defa görüyorum hani. Ama sanırım şuradan şu şekilde hepsinin yaprağı geldikçe bu şekilde şey çıkıyor, dal çıkıyor, yeşil dallar. Bu çok küçüktü ben buraya gelin geldiğimde, nasıl söyleyeyim size. Şu küçük bodur var ya, şu yeşil bodur kadar boyu vardı. Komple buralara böyle dolandı. Şimdi ben buradan şey yaptım. Küçük bir tane böyle minik en dibinden, şuradan küçük bir tane dibinden dalından kopardım. Götürdüm saksıma ektim. Hani evim yakınlarında olsun, bir yanık manık olursa hemen kesip şeyini sürmek için, içindeki jeli sürmek için. Hani terasımda da bulunsun diye aloe vera'yı yetiştiriyorum terasımda. Yani bildiğim kadarıyla da o şekilde çoğaltabilirsiniz. Eğer bulursanız aloe vera. Ya dışarıda çarşılarda ya da bu AVM Migros'larda ya da işte A101'lerde falan satılan aloe vera küçük oluyor ya, onlar büyümüyor. Onları almayın. 2 gün sonra solup gidiyor. Şöyle küçük bir gövdesinden falan bulabilirseniz bir yerde rica edin. Öyle o şekilde çoğaltabilirsiniz diye biliyorum. Çünkü bunun buralarından çoğalmıyor. Kesinlikle dalından ve kökünden gerekiyor. Ben şimdi şurada büyümüş bir tane yaprağından koparacağım. Şunu hatta alalım, bayağı büyümüş bu. Şey yapacağım. Yüz maskesi yapayım, götüreyim evde. <laughs> Görüyor musunuz içindeki sıvıyı? O kadar faydalı ki şu jel. Şu bayağı büyük. Bu dalı böyle şimdi ikiye keseceğim. Yüzüme falan süreyim. Pazarımızda böyle maskeli değerlendirelim. Neyse, burada da biraz müziğimi dinledikten sonra gidiyorum. Bunu da görümcem vermişti ya. Hurma fidesi. Bu da bayağı büyüdü, küçüktü. Aras verdiğinde ektik Aras'la beraber, vloglarımda biliyorsunuzdur. Şunlar da çok güzel açıyor. Bunları özellikle toplamıyoruz. Burada bizim çiftçilerimiz var. Diyorlar ki hani bahçenizde yonca yetiştik de söyleyin, biz gelir toplar gideriz hayvanlarına vermek için, ama biz ellemiyoruz çünkü arılar buradan çok güzel bal topluyorlar. Hele ilkbahar zamanı cennet gibi oluyor buralar. Yaz geldi mi, havalar ısınır, biz zaten sürekli bahçede oluruz. Şuradaki kömeyi neredeyse ben bitirdim. Şuradaki odun kömesi kaldı, onu da yakarız. Bir de şu tutuşturacaklar kaldı. Aloe vera'mın suyu akıyor resmen. Evet kızlar, benim beyefendiler yukarı geçti. Ben de gidiyorum. Şuradan da müzik hoparlörümü alayım. Müzik dinledim biraz bahçede. Bugünlük bu kadar meditasyon ve doğa yeter. Artık gideyim evimi temizleyeyim, sorumluluklarımı yapayım.
Portakallar gene dökülmüş dibine. Şu penceremi geçen açmıştım. Evimin, yani eski evimin penceresi. Şunlar şeyden kalanlar. Yukarıda üst katı yaparken damlayanlar. Ayrıntılı temizliğini de yapmadım daha. Of. Tam zamanında konuştum. Komşular makine çalıştırdılar. Eve geçiyorum artık. Şu talaştan getirdim biraz seradan da. Dedi ki çileğinin dibine dök dedi kayınvalidem. Tamam dedim. Vardır bir bildiği elbet. Bakın görüyor musunuz demek istediğim şu aloe veralar şöyle. Şurasından kopardığınız anda şu dalından ektiğiniz zaman hemen tutar. Buna don vurdu. Şimdi burada sabah güneşi olduğu için buraya denk koydum ki sabah güneşinde şey olsun. Ah, büyüsün diye. Şöyle çileğimin dibine dökeyim. Herhalde faydalıdır mutlaka ki. Sormadım niye diye de. Şöyle dağıtayım. Bakın meyveleri de oluyor. Yerim ben sizi Allah'ım. Evet. Bunlar kurumuş. Bunları bir sulamam gerekiyor da. Hele bir eve geçeyim, üstümü değiştireyim. Ondan sonra bunları bir sulayacağım. Ben aloe verayı böyle böldüm. İkiye kestim şöyle. İçini sürdüm ama hafif kızarttı, yani yakmaya başladı. Hatta ellerimin üstüne de sürdüm. Azıcık acıtmaya başlayınca hemen sildim ama görüyor musunuz kızarıklar oluştu. Ya alerjim vardır ya da içindeki aşırı asit de var diye biliyorum. Evet, yüzüm biraz kızarttı ama sanki rengini açtı gibi. Hemen temiz suyla duruladım. Yusuf burada getirdiğimiz topladığı bu taze kozalakları böyle kaynatıyor. Kırmızı bir renk çıkacakmış. İçilecek miymiş o? Bu arada görüyor musunuz evimin halini? Hiç hiç göstermeyeyim. Berbat, hiçbir şey yapmadım. Kozalakların suyunu şimdi haşlıyor. Bir karar vereceğiz ne yapacağız. Ya evde kalacağız saat daha 2 ya da ki ben aşağı inmek istemiyorum. Evde temizliğimizi yapıp evde zaman geçirmek istiyorum. Ya da arka bahçeye falan çıkabiliriz. Bakacağız ilerleyen saatlere göre. Şu aloe vera'nın etkisini söylemek için şey yaptım. Bana gelmedi açıkçası ama herkese gelir. Yusuf da daha önce denemiş. Onu da kızartmış. O yüzden tehlikeli yani. Herkesin yüzü, kimisinin yüzü hassastır ve onun maskesi ona iyi gelmeyebilir. Değil mi oğluş? Keyiflerde. Evet, evi toparladım. Şimdi hızlıca size göstereceğim. Yusuf restoranta gitti. Hep beraber gidelim dedi, biliyorsunuz ben istemedim restoranta gitmek. Dedi ben gideyim o zaman. Aras bir dakika, bir şey konuşuyorum anneciğim.
Anne.
Ben dedi gideyim hem oradaki yaprakları falan toparlayayım hem de bir sağ solu kolaçan edeyim dedi. Saat 3'e 20 var. Şöyle önlüğümü bağladım, saçımı bağladım. Yusuf mantı istedi. Bu bilmeniden istedi. Kıymam vardı, onu çıkardım. Aras Bey orada bana yardım edecek.
Yoğuracağım mı?
Burada yarım kilodan biraz fazla unum var. Tuzumu koydum. Bir tane yumurta, biraz da suyunu koydum. Karıştıracağım. Hamurumu yoğuracağım. Dinlendireceğim. Burada yarım kilo, burada yarım kilo kıymam var. Şöyle
Ben anlamadım anne. Çocukken anlamıyorsun işte.
bir kiloya yakında soğanım var. Bunları soyacağım.
Evet.
Küçük rondomu çıkardım. Onu da geçireceğim. Sonra suyunu süzüp kıymayla buluşturup harcını hazırlayacağım.
Böyle arkadaşlar.
Mutfağı toparladım. Oklavamı çıkardım. Bu masada açacağım.
O benim oklavam.
Sağı solu toparladım ama sadece yerleri süpürmedim.
O benim oklavam anne.
Yatak odasını da topladım. Yusuf'un iş kıyafetlerini attım. Onlar makinede yıkanıyor. Evet, Yusuf Bey'in mantı isteğine geçiyoruz. Hazır mısın ustacığım?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Önce şu hamuru yoğuralım anneciğim.
Arkadaş.
Hamur biraz dinlensin, toparlansın, tamam mı?
Bunu da senin yanına getireceğim. Burada yoğuracağım.
Dur düşersin, çok uçta durma. Sandalyenin ucunda çok durma.
Arkadaşlar görsün benim çırptığımı. Sen şurada yoğursana. Ben de burada yoğuruyorum. Şimdi anne, hamur şimdi ya. Hamur böyle yapmış. Ay anne özür dilerim. Ay anne özür dilerim. Ay anne özür dilerim. Ay, ay bakın arkadaşlar. Annemin gözü yandı. Güzel mi? Güzel, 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 güzel.
Tamam. Yo, benim başka oklavam yok. Ben seni mecbur bekleyeceğim. Yavaşça aç bakalım.
Açıyorum.
Aferin sana. Böyle iki top çıktı. O da 5 porsiyona yeter. Aşağıya da 3 porsiyon indireceğim.
Anne ben de yiyeceğim.
Harcım da böyle oldu. Kıymam biraz fazla oldu ama neyse sonra böreğe falan değerlendiririm. Aras biraz hevesini alsın, sonra ben açacağım hamurumu, değil mi aşkım? Tamam. Sonra tepsileri dizeriz.
Ama onu da ben açacağım.
Şu bardakla keseceğim.
Onu da ben açacağım. O bardaklara ver onu.
Hamurunu böyle yuvarlak. Aras'cığım bir şey anlatıyorum oğlum ya.
Ver onu.
Şöyle yuvarlak yuvarlak kesip içini doldurup kapatacağım. Önce bir hamuru aç, ondan sonra kesme işi.
Ya. Adam ya.
Şöyle biraz büyük yuvarlaklar kestim.
Yuvarlaklar babaanneme, hacı dedeme, ustama. Ustaya. Büyükler de bize. Babama, anneme, bize. Ben hamur aldım.
Üstünü örttüm ki şey olmasın, kurumasın diye.
Evet, Yusuf geldi. Kayınpederim Gil de geldi işten. Şimdi onların mantılarını haşlıyorum. Biz Aras'ta kendimizinkini pişirmiştik, bir saat önce yedik. Kayınvalidem de sarma yedim bana sonra getir dedi. Onunkini yarın pişiririm, veririm. Yusuf portakal toplamış. Şu katı meyve sıkacağını getirmiş restorandan. Süt gibi o kadar güzel çıkarıyor ki şeyini, posasını ayırıyor, suyunu ayrı. Şimdi ondan biraz sıkacak. Oh, hava kararıyor, güneş battı. Şurada sarımsaklı yoğurt hazırladı Yusuf. Bayağı da büyük oldu, görüyor musunuz maşallah. Şöyle 2, 4, 5, 6 tanesi ya da 5 tanesi bir kepçeyi dolduruyor. Bereketli olsun, afiyet olsun. Şöyle tabaklarını da hazırladım. 2 tanesi aşağı, bir tanesi de Yusuf'a. Ay, bugün gayet... Ya biz büyüğünden yaptık. Tavada biraz pişirdim. Küçüğünden yemedik ama gene de arası için küçüğünden ayırdım, difrize koydum. İsterse onu da sonra haşlarım. Ben yemeyeceğim. Bu saatten sonra artık öğlen hakkımı saldım diyeyim. Restoran nasıldı? Temizliği yaptın mı? İyi, eline sağlık. Yaprakları falan süpürmüş dışarıda. Evet, buraya da tereyağını koydum. Üzerine sarımsaklı yoğurt. Onun üstüne de burada tereyağı iyice yansın şey yapacağım. Üzerine de şey dökeceğim. Toz biber. Sonra servis yapacağım. Ben artık kapanışı yapıyorum. Bugün bayağı güzel, doğal, piknikli, meditasyonlu, bol yeşillikli, ormanlı bir vlog oldu. Yarınki vlogumda görüşürüz canlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.